Yıkıldı bütün duvarlar Üstüme geldi taş betonlar Duymadın acı feryadımı Duymadın Bedenim değildi ki acıya Sol yanım var ya İşte orasıydı sancıya Duymadın haykırışımı Duymadın çığlığımı Gözlerim ancak kavruldu. Dizlerim kırıldı. Kalkamadım yerimden. Sonra sonra sustu herkes. Oysa ben ölüyordum. Ben burada sana ölüyordum. Sensizliğe ölüyordum. Duymadın, gittin. Duymadın son gitme değişimi Sebepsiz yere son kez özür dileyişimi Koca bir kent üstüme yakıldı Bilmedin Ölüyorum bilmedin işte Arkanı dönüp sevdiğim diyemedim Diyemedim bitirdin Ne de güzelmiş bitirmek Ne de güzelmiş bir anayı yok edip Başka bir hayale saldırıp Bir düşü öldürmek Biz güzeldik de sevdiğim Güzelliği kahkaha etme kurban ettim Dört duvarı yıktım, öldürdüm, öldürdüm. Duymadın. Oysa ben sevdiğimden ölüyorum, can çekişiyorum. Nefesim senden gittin, gittin hayallerimi talan ettin. Bu yüreği boş yere heba ettin, kahrettin. Það er eitthvað stíl. Það er eitthvað stíl.